Herkese merhabalar, bir marketlerin bu haftaki aktör ürünlerini birlikte inceleyelim. İlk olarak Kumtel markasına ait duvar tipi cam davlumbazla başlayacağız. Ürünün fiyatı 515 lira. Kumtel marka dikey ısıtıcı da var. Fiyatı 219 TL. Paşabahçe markasına ait 12'li set 2 çay setinin fiyatı 36 TL. Benante'den 7 parça oluşan çerezlik setinin fiyatı 30 TL. 26 cm ebatındaki Chef's marka granit tepekli krep tavasının fiyatı 40 TL. 482 standı baharatlığın fiyatı 30 TL. Chef's markasına ait 32 cm ebatındaki karnıyarık tenceresinin fiyatı 90 TL. Oldukça şık bir görünüşe sahip lambader var. Fiyatı 219 TL. Kumtel marka beyaz renkteki cam üstü set ocağın fiyatı 499 TL. Fakir Sport Blender ve sürahi setinin fiyatı 250 TL. Kumtel markasına ait fanlı elektrikli ısıtıcı da var. Ürünün fiyatı 120 TL. Tereyağlığın fiyatı 13 TL. Gerçekten harika ürünler var. Videoyu sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyoruz. Chef's marka ikili tava setinin fiyatı 55 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan çok amaçlı dolap da var. Fiyatı 300 TL. Casilda Home markasına ait bardaklı başucu sürahisinin fiyatı 17,50. Paşabahçe marka plastik kapaklı borcam tencerenin fiyatı 25 TL. Mor renkte emaye saklama kabı seti de var. Ürünün fiyatı 90 TL. 4 yıl firma garantisi bulunan Chef's Pro Blender setinin fiyatı 199 TL. Farklı desen seçenekleriyle ütü masası kılıfları var. Her birinin fiyatı 17,50. Petek kurutmalığın fiyatı 17,50. Oldukça fazla sayıda ürün var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. Çok şık görünüşlü 3 katlı modern ayakkabılık da var. Fiyatı ise 249 TL. Ütü masası da var. Fiyatı 199 TL. Katlanabilir özelliğine sahip yer sofrasının fiyatı 70 TL. Casilda Home markasına ait 3 katlı tekerlekli kurutmalığın fiyatı 169 TL. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan 8 bölmeli çok amaçlı dolabın fiyatı 299 TL. Farklı renk seçenekleriyle şemsiyeler var. Fiyatları 40 TL. Paşabahçe markasına ait kare şeklindeki borcam kare tepsinin fiyatı ise 23 TL.
Kütahya porselenlerin 12 kişilik 51 parça oluşan rölyefi ve fileli porselen yemek takımının fiyatı 479 TL. Fakir Adria elektrikli süpürgenin fiyatı 699 TL. Farklı model seçenekleriyle erkek el çantaları var. Her birinin fiyatı 30 TL. Hisar Optima'dan granit sahan artı tava setinin fiyatı 169 TL. Farklı renk seçenekleriyle büyük boydaki sukulent çeşidinin her birinin fiyatı 10 TL. Arnica markasına ait 750 Watt çalışma gücüne sahip elektrikli süpürgenin fiyatı 850 TL. Digiso marka 50 inç ebatındaki uydu alıcılı Smart TV'nin fiyatı 4000 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın peluş lüks terliklerin fiyatları 25 TL. Casilda Home markasına ait ütü masalarının fiyatları ise 149 TL. Harika ürünler var. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Kadınlar için süper soft pijama takımları var. Ürünlerin fiyatları 75 TL. Fakir markasına ait buharlı ütünün fiyatı 299 TL. Perilla markasına ait iki katlı büyük boydaki kurutmalığın fiyatı 120 TL. 80'e 180 cm ebatındaki kaymaz taban yollukların fiyatları 80 TL. Farklı renk seçenekleriyle erkek lüks ev terliklerinin fiyatları 30 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın süper soft pantolonlarının fiyatları 45 TL. Çocuklar için Velsoft markasına ait patikler var. Ürünlerin fiyatları 10 TL. 37 ile 40 numara arasındaki kadın gondol terliklerin fiyatları 25 TL. 2 ile 5 yaş arası çocuk eşofman takımının fiyatı 25 TL. Kadın ve erkekler için polar pijama takımlarının fiyatları 60 TL. Small ile X large bedenler arasındaki kışlık erkek gömleklerin fiyatları 40 TL. Schwarz markasına ait kulak burun kılı alma cihazının fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleriyle kadın şöneli ev çoraplarının fiyatları 9.50. Farklı model seçenekleriyle kadın kışlık tunik gömleklerin fiyatları 40 TL. Saplı faraşlı fırçalar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 14 TL. 41 ile 45 numaralar arasındaki erkek yürüyüş ayakkabılarının fiyatları 70 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan petek üstü ısı yönlendiricinin fiyatı 45 TL. Kanatlı kurutmalıklar da var, fiyatları 129 TL. Erkekler için termal içlik takımları var. Ürünün fiyatı 70 TL. Farklı desenlerde çift kişilik yorganlar var. Fiyatları 90 TL. Çocuklar için atkı, eldiven ve bere seti gelecek, fiyatı 60 TL.
Soley marka çift kişilik lastikli penye çarşafın fiyatı 30 TL. Pente markasına ait termal taytların fiyatları 25 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 40 ile 45 numara arasındaki termal meslerin fiyatları 25 TL. Soley marka tek kişilik lastikli penye çarşafların fiyatları 27 TL. Tek kişilik akrilik battaniyeler var. Ürünlerin fiyatları 60 TL. Dekoratif ağaç çeşitleri gelecek, fiyatları 20 TL. Altılı poşet klipsinin fiyatı 5,50. Tek fiyatlı küçük ürünlerin her birinin fiyatı 4 TL. Akordeon mini düzenleyicinin fiyatı 8 TL. Midi düzenleyicinin fiyatı 9 TL. Maxi düzenleyicinin fiyatı 10 TL. Çok amaçlı çantalarda var, ürünlerin fiyatları 22 TL. Başucu düzenleyicinin fiyatı 20 TL. 30-30 cm ebatındaki raf düzenleyicinin fiyatı 15 TL. Pencereli maxi hurcun fiyatı 13 TL. 12 bölmeli çok kullanışlı ürünlerden biri olan çekmece düzenleyicinin fiyatı 10 TL. 50-30 cm ebatındaki hurçların fiyatları 9 TL. İki gözlü çekmeceler de var, fiyatları 25 TL. Çok amaçlı büyük boydaki kutuların fiyatları 30 TL. 4 gözlü çekmece düzenleyicinin fiyatı 25 TL. Pencereli mega boydaki hurçların fiyatları 16 TL. 8 gözlü kullanışlı ürünlerden biri olan ayakkabı hurçlarının fiyatları 16 TL. 30'a 50 cm ebatındaki figürlü peçeteliğin fiyatı 14 TL. Farklı renklerde çift kişilik akrilik battaniyeler var, fiyatları 70 TL. Barbie blisterli kek ve pizza setinin fiyatı 27,50. Sevimli oyuncak arabaların fiyatları 30 TL. Masaüstü mutfak tamir setinin fiyatı 30 TL. Sürtmeli sarı renkteki iş makineleri oyuncaklarının fiyatları 13 TL. 1000 parça oluşan yapbozların fiyatları ise 35 TL. Paşabahçe'den farklı desen seçenekleriyle saklama kaplarının fiyatları 4,50. Farklı desenlerde seramik saksılarının adet fiyatları 13 TL. Fanusa dekoratif çiçeklerin fiyatları 12 TL. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.